Kendini iyi hisset. Kanalına hoş geldin. Hayatında olmaz dediğin ne varsa, bugün bu duayla teslim et Yüce Allah'a. Bu dua, kalpten yükselen bir yakarış, içinde umut, teslimiyet ve Rahman'a tam güven var. Zor giden işler, kırık kalpler, yolunu bulamayan ruhlar için 5 dakikalık bir ilahi nefes. Bu duayı tekrar tekrar dinle, hisset, içselleştir. Çünkü Rabbim bir kalp ona döndüğünde bütün evreni o kalp için harekete geçirir. Abone olmayı, yorumda kalbinden geçen duayı yazmayı unutma. Sen dua edersin, Allah dilerse ol der, olur. Allah'ım, içimdeki dağ gibi sıkıntıları senin kudretinle rüzgar gibi savur. Bana çıkış yolu göster, umutsuzluğun karanlığından senin nuruna sığınmak istiyorum. Kalbimi daraltan ne varsa senin genişliğinde yok olsun. Rızkımı genişlet, kalbimi ferahlat, yollarımı kolaylaştır. Bilmediğim hayırlar için kalbimi hazır et. Gecikmiş dualarıma hayırlı zamanını nasip et. Ya Rahman, Ya Fettah, Ya Latif, aç kalbimin kilidini, güzelliklere hazır et beni. Senin ol demenle her şey olur. Ben de kalbimle amin diyorum. Gönlümdeki daralmayı sabırla değil, sevinçle aşmak istiyorum Allah'ım. Ve biliyorum, sen bir dileği verdin mi, ona her şey yakışır. Allah'ım, içimi daraltan ne varsa senin huzuruna bırakıyorum. Korkularımı, kaygılarımı, çaresizliğimi sana teslim ediyorum. Kalbimi şefkatinle sar, içimi huzurunla doldur. Beni gören, duyan, bilen yalnız sensin. Senin yardımın gelirse imkansız olan ne mümkün olmaz ki? Rabbim, bana yeniden başlama gücü ver. Kalbimi kırıklıklardan arındır. Ruhuma ferahlık, bedenime şifa, hayatıma bereket ver. Senin rahmetine sığınıyorum. Çünkü biliyorum ki sen kulunu asla yarı yolda bırakmazsın. Amin. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Talak Suresi 3. Ayet. Bu ayet, Rabbimizin kullarını hiçbir zaman yalnız bırakmadığını hatırlatır. Ona güven, gerisini O halleder. Kalbine dokunan her dua, ruhuna inen her olumlama seni biraz daha güçlendirir. Unutma, iyileşme bir yolculuktur ve bu yolculukta yalnız değilsin.
Her gün küçük bir adım at, kendine sevgiyle yaklaş. Kendini iyi hissetmek senin en doğal hakkın. Bu yolculukta birlikte yürümek için kanalımıza abone ol, beğen butonuna bas ve yorumlarda senin için en anlamlı olan dua ya da olumlamayı bizimle paylaş. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, kalbin huzurla dolsun. Kendini iyi hisset.